Allah'tan nişanlısı burada, bir şey demek istemiyorum. Yoksa nişanlısı burada diyecek ki ya acaba ben bunu mu beğenmişim? Halbuki tam sende Karadeniz tipi var abi.
Damat.
Nerelisin Allah aşkına?
Ofluyum.
Hı. Bak, aya Burak ayağını kaldır. Ayağını kaldır, üstüne bastık. Vallahi billahi ya. Sarışın. Niye hep sarışın onlar böyle?
Ha, bilmiyorum ki herhalde ırktan abi. Sen nerelisin abi?
Yozgat.
Urfalısın.
<laughs> Urfa diyor.
Niye hep böyle siyah olurlar abi?
Abi herhalde ırktan. Evet, sen nerelisin Burak?
Ben İstanbulluyum.
İstanbul ya. <laughs> Şeye benzedi. Şimdi Urfalılar gelmiş. İstanbul'da e, kalıyorlar. İstanbul'a yerleşmişler. Tabii e, yavaş yavaş bir de İstanbul lehçesini de ezberliyorlar. Şimdi komşular birbirine gidip gelecek ya. Bir gün gidiyorlar, bakıyorlar ki evde yoklar. Sonraki bir günde görüştüklerine diyor ki ya gidiyoruz geliyoruz. Yani gidiyoruz geliyoruz İstanbul. Sizi İstanbul, evde İstanbul bulamayız. Yani bulamıyoruz diyecek. Daha halen oraya kadar geliyor geliyor, orada dil gene sürtüşüyor. Gidiyoruz geliyoruz da evde bulamayız. Yani o da dedik İstanbulluyam. <laughs>